Daha iyi taşır, daha hızlı bir şekilde iletirler. Bu nedenle sesin bir enerji olduğunu, bu enerjinin ses enerjisinin hareket enerjisine de dönüştüğünü, taneciklerde titreşim hareketine dönüştüğünü bildiğimiz için ortamın sıcaklığı arttıkça taneciklerin hareket enerjisi de artar. Bu nedenle tanecikler daha hızlı hareket eder, birbirlerine çarpar ve sesi daha hızlı iletirler. Yani soğuk havadaki ses sıcak havadaki sesten daha yavaş iletiliyordu. Biraz önceki tabloda da gördük. Sesin bir enerji olduğunu günlük hayattan biliyoruz. Mesela mikrofonda ses enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Ya da herhangi bir tef ya da herhangi bir müzik aletine yakın olan bir mum alevinin yanında çaldığımızda mum alevinin titreşmesi sesin enerji olduğunu bize kanıtlayan pek çok örnekten biri. Şimdi şekilde kişinin elinde bir tef var. Bu tefe vuruyor. Diğer ikinci tef dalgalar halinde ses yayıldığı için ikinci tefte titreşim meydana geliyor. İkinci müzik aletinde. İple asılı duran top da hareket ediyor. Yani ses dalgalar halinde oluştuğu ortamdan hava yoluyla, havadaki tanecikler yoluyla diğer tefe, oradan da yine havadaki tanecikler yoluyla iple asılı olan küçük topun hareket etmesini sağlamış oluyor. Dolayısıyla ses kaynağından uzaklaştıkça sesin enerjisi azalır da burada daha yakın görürüz. Neden? Çünkü ilk tefin yanında eğer top olsaydı top daha hızlı titreşirdi. İkinci tefin yanında top olduğu için biraz daha topun titreşmesi yavaş olmuş olabilir. Ses enerjisi aktaran tanecikler, atomlar birbirine ne kadar yakınsa demiştik, ses o kadar hızlı bir şekilde yayılır. Ne kadar uzaksa ses o kadar yavaş bir şekilde yayılır. Sesin enerji olduğunu gösteren günlük hayattan olaylarımız var. Çok alçaktan uçan bir savaş uçağının ürettiği ses enerjisiyle pencere camlarımızın titreşmesi ya da kırılması. Opera sanatçılarının çıkardıkları tiz sesler ile bardağı kırabilmeleri. Hoparlörün yanında yakılan bir mumun ses enerjisiyle titreşmesi. Dağlarda çok az bir ses bile çıksa büyük kar kütlelerini hareket ettirir ve bu çığ dediğimiz doğal afete sebep olur. Çığ olayının oluşması. Böbrek taşının kırılmasında yine ses dalgalarından yararlanıyoruz. Tıp alanında kullandığımız sesin teknolojide kullanım alanlarından biri. Mikrofonda ses enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Ses enerjisinin aktarılması sırasında taneciklerin birbirine çarpışması ve bu sırada da ısı açığa çıkmasıyla enerjinin bir kısmı tabii ki kayboluyor. Ama yine de enerji olduğunu kanıtlıyor. Dolayısıyla burada Daha fazla örnek olarak da verebiliriz etrafımızdaki günlük hayattaki örneklerden. Ses enerjisinin ısıya, harekete yani elektrik enerjisine dönüştüğünü gösteren örneklerimizi sıralamış olduk. Şimdi ses bir enerji türüdür. Ses enerji olduğu, sesin sanatçıların çıkardıkları sesle bardağı kırmasından anlıyoruz. Sesin maddelerin titreşmesi sonucunda oluştuğunu da yere düşen bir kalemin ya da üflenen flütün elimizi alkışladığımızda sesin oluşmasının bunlar bu şekilde örneklerle, titreşimlerle oluştuğunu algılayabiliriz. Sesin dalgalar halinde yayıldığını da yine suya atılan bir taşın etrafında oluşturduğu dalgaları gözlemlersek bu şekilde uzaklaştıkça da sesin daha zor duyulduğunu, dalgaların işte söndüğünü bir süre sonra suyun üzerindeki dalgaların da bir süre sonra söndüğünü sesin enerjisinde söndüğüyle bağlantılandırarak gözlemleyebiliriz. Sesin yayılma hızının da ortamın yoğunluğuna, ortamın sıcaklığına ve ortamın fiziksel haline bağlı olarak değiştiğini de bir önceki anlattıklarımızda bahsetmiştik. Şimdi ses dalgaları neden maddesel ortamda yayılır? Çünkü maddesel ortam olmazsa, ortam boşluk olursa, sesi taşıyacak olan atom tanecik olmazsa ses iletilemez ya da aktarılamaz. Ses bu ortamda yayılamaz. Dolayısıyla atom tanecik olmak zorunda. Bu nedenle ses boşlukta yayılmıyor. Biliyoruz ki doğal ses kaynaklarımız var. Bunlar insan sesi, hayvan sesi, doğadaki canlıların pek çoğunun sesi, yıldırım sesi olabilir, rüzgarın sesi olabilir. Bunlar doğal ses kaynaklarıdır. Yapay ses kaynakları ise çeşitli araçlardan çıkan sesler olabilir. Bunlar arabalar olabilir, telefon, televizyon ya da müzik aletleri olabilir. Bunlar yapay olan insan eliyle veya endüstriyel olarak yapılmış ses kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Sesin bir engele çarptığında ne olur demiş yazımızda. Sesin maddeyle etkileşimi ışığa benziyor. Yani ses eğer bir engele çarptığında yankı dediğimiz engele geri gelme durumu olabilir. Ya da engel ya da ortamın yüzeyi pürüzlüyse bir kısmı sesin soğurulabilir, yutulabilir. Ya da ses o ortamdan arkasındaki ortama taşınabilir, atomlarla geçebilir, yani iletilebilir. Dolayısıyla sesin üç şekilde bir engele çarptığında oluşan durum söz konusu. Bunları tek tek inceleyelim. Sesin yansıması. Sesin bir engele çarptığında geldiği ortama geri dönmesine sesin yansıması dedik. Sesin yansıması ışığın yansımasına benzer. Yani ışığın yansımasında olduğu gibi yansıma kuralları geçerlidir. Düz ve pürüzü az olan yüzeylerde düzgün yansır ses. Pürüzlü yüzeylerde, gözenekli yüzeylerde, çukur olanlarda ses dağınık bir şekilde etrafa yayılır. Hatta bir kısmı da soğurulur. Bazı araçlar sesin yansımasından yararlanarak yapılmış. Bunları işte derslerimizde de zaten anlatmıştık. Deniz derinliklerini ölçmeye yarayan sonar cihazı. Aynı zamanda bu deniz derinliklerini ölçmeye yararken balık sürülerinin yerlerinin tespitinde, maden yataklarının yerlerinin tespitinde, deprem faylarının tespitinde de kullanılan cihazlar yine sesin teknolojide kullanım kullanımı için tasarlanmış cihazlardır diyoruz. İç organlarımızın gösterilmesini sağlayan ultrason da sesin yansımasıyla çalışan bir cihazdır. İç organlarımızı görüntülemeyi sağlar. Tabii bu görüntüyü bir de bilgisayara aktararak görsel bir ses enerjisi aynı zamanda elektrik ve görüntü olarak ışık enerjisine de dönüşmüş oluyor. Deprem fayları ve maden yataklarının tespitinde yine sonar cihazlarının kullanıldığını söyledim. Araçların süratini hesaplamaya yarayan, havada çıkardıkları süratten yararlanarak hesaplamaya yarayan radarda yine sesin teknolojide kullanımına örnek olarak verilen cihazlardandır diyorum. Şimdi yankı olayına geldik. Yansımayla yankının aynı olmadığını söylemiştim. Yansıma pek çok yerde olabilirken yankının olabilmesi için minimum engelle arasında ses kaynağının 17 metre mesafe olması gerekiyordu. Şimdi diyor ki ses bir engele çarptıktan belli bir süre sonra kaynağın tarafından geri duyulmasına, sesin ikinci kere tekrar duyulmasına biz yankı diyoruz. Yankı boş bir vadide olabilir, salonda olabilir, koridorda olabilir. Dolayısıyla sert, düz ve geniş alanlarda yankı olma ihtimali daha fazladır, daha fazla gerçekleşir diyoruz. Yankı olabilmesi için 17 metre mesafe olması lazım engelle ses kaynağı arasında, onu da söylemiştim. İkinci özelliğimiz sesin soğurulması. Sesin madde tarafından yutulması, tutulması, emilmesi işlemine biz sesin soğurulması diyoruz. Pürüzlü ve gözenekli yüzeyler sesi daha çok soğurur. Kar yağdığında etrafın sessiz olması, eşya bulunan odada yankının olmaması, araçların egzozlarına takılan susturucular sayesinde araç motorlarından çıkan seslerin azaltılması, gürültünün azaltılması ya da yol kenarlarında ağaç dikilerek sesin soğurulması sağlanabilir. Ses yalıtımı. Sesin bir ortamdan diğer ortama geçişini engelleyen çalışmalara biz ses yalıtımı diyoruz. Ses yalıtımı binalarımızda, iş yerlerimizde, duvarların içerisinde ya da kayıt stüdyolarında, sinema salonlarında, tiyatro salonlarında yapılan, mimaride kullanılan bir faydalı bir olaydır. Şimdi köpük, cam yünü, çift cam gibi ses yalıtım malzemeleriyle sesin yalıtımı binalarda sağlanır. Sesin iletimine gelelim. Farklı ortamlarda farklı şekilde yayılır demiştik. Tanecikler ne kadar birbirine yakınsa, boşluklar ne kadar azsa ses o maddelerde daha hızlı yayılır. Bu nedenle katı maddeler tanecikleri diğerlerinden daha hızlı bir şekilde taşır, aktarır demiştim.
Akustiğe gelelim. Akustik, sesin oluşması, yayılması, duyulması ve bütün özellikleri, sesle ilgili özellikleri inceleyen bilimdir. Akustik ortamlar günlük hayatımızda mesela nereler olabilir? Tarihi camiler olabilir, Süleymaniye, Selimiye camileri, Mimar Sinan'ın eserleri. Tiyatro salonları olabilir, sinema salonları olabilir, amfik tiyatrolar olabilir, Aspendos gibi. Ses kayıt stüdyoları olabilir, stadyum gibi yerlerde yine akustiğe dikkat edilerek inşa edilmiştir. Akustikte sesin hem soğurulması, bir kısmının soğurulması hem de yansıması, her taraftan farklı yerlerden yansıması sağlanarak arkadaki diyelim tiyatro salonu veya sinema salonundaysa arkadaki seyirciye kadar sesin düzgün bir şekilde iletilmesini sağlayan bir mimari özelliktir. Mimaride kullanılan, dikkat edilen sesle ilgili yine teknolojide kullanılan özelliklerden bir tanesidir. Birinci sorumuz. Sesin yayılma hızını mevsimlere göre, mevsimlerin durumuna göre belirlemek isteyen bir öğrenci 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık ve 21 Mart tarihlerinde kurduğu özdeş ortamlarda sesin hızını ölçüyor. Sıcaklığın mevsim normallerine göre olduğunu düşünerek sorumuzu cevaplayacağız. Öğrenci hangi tarihte yaptığı ölçümde ses hızı en az ölçülmüştür? Biraz önce değindiğimiz gibi sıcaklık arttıkça maddelerin taneciklerinin hareket enerjileri arttığı için sesin yayılma hızı da artar. Ama bize en az ilerlediği, sesin hızının en yavaş olduğu zaman dilimini soruyor. Onun için kış mevsiminde, mevsim normallerinde 21 Aralık tarihinde ses en yavaş ilerler. Yani cevabımız C seçeneği. Öğrencilerin yukarıdaki verilen ifadelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş ikinci soruda. Öğrencilerin sesin hızı ile ilgili ifadeleri aşağıdaki gibidir. Tarık, maddelerin sıcaklığı artarsa ses bu maddelerin içinde daha süratli ilerler. Filiz, ışık sesten daha hızlıdır demiş. Öğrencilerin bilgilerine göre bakıyoruz. Tarık'ın bilgisi sıcaklık artarsa sesin yayılma hızı artar. Işık sesten daha hızlıdır. Çünkü yıldırımı önce görürüz, sonra gök gürültüsünü duyarız. Tarık ve Filiz ikisinin de sorusu, açıklaması doğru. Cevabımız her ikisi de doğrudur. C seçeneği. Aşağıdaki düzenekte üçüncü soru. Borunun arka tarafında balon geçirilmiş ve bu balona vurulduğunda balonun önündeki bardaklardan oluşturulan kulenin yıkıldığı görülmüş. Buna göre aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır?
Sesin hızı ışığın hızından fazladır. Burada ışık hızı ile ilgili bir görsel veya bilgi anlatmamış. Yanlışımız zaten Adana ama yine devam edelim. Ses dalgaları kağıt bardakları hareket ettirmiştir. Doğru. Sesin bir enerji olduğu görülmüştür. Doğru. Bardaklardan oluşan kulenin yıkılması sesin hareket enerjisine dönüştüğünü gösterir. Doğru. Cevabımız yanlış seçeneği sorduğu için A olmuş oluyor. Dördüncü sorumuz. Bir öğretmen sesin yayılma hızını etkileyen niceliklerin neler olduğunu öğrencilerine sormuş. Öğrencilerden alınan bazı cevaplar aşağıda tabloda belirtilmiş. Buna göre öğretmenin sorusuna verilen cevaplardan hangileri doğrudur? Öğrenciler, Cansu aynı hacimdeki tanecik sayısı, aynı hacimdeki tanecik sayısı derken birim hacimdeki madde miktarı yani yoğunluğu kastediyor. Yoğunluğa göre sesin yayılma hızı artar. Cansu'nun bilgisi doğru. Abdullah ortamın sıcaklığıdır. Sıcaklık arttıkça yayılma hızı artar. Abdullah'ın söylediği de doğru. Ercüment ortamdaki taneciklerin hareketliliği, ne kadar çok tanecikler hareket ediyorsa, ne kadar çok birbirine çarpıyor ve sesi iletiyorlarsa dolayısıyla o şekilde ses hızlı yayılır. 3 öğrencimiz de doğru söylediği için cevabımız, doğru cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Şöyle biraz kaydırayım. Aynı büyüklükteki alanlar sesin ABC noktalarından duyulma sürelerinin doğru sıralanışını soruyor soruda. Aynı büyüklükteki alanlar su, hava ve demir tozu ile doldurulup alanların ortasında içinde hava olan ortama bir zil bırakılmış. Zilin sesi zile eşit uzaklıkta bulunan ABC noktalarında dinlenmiş. Buna göre sesin ABC noktalarından duyulma sürelerini yani zamanı yani dakika olarak ya da saniye olarak sürelerini büyükten küçüğe sıralamamızı istiyor. Bize eğer en hızlı hangi noktadan ses duyulur deseydi B, A, C katı, sıvı, gaz diye sıralardık. En hızlı dememiş. En yavaştan sıralamamızı istemiş. Yani süre olarak büyük süreyle ulaşandan kısa süreyle, küçük süreyle ulaşana doğru sıralamamızı istemiş. Onun için C'de daha yavaş ilerlediği için C'deki süresi A'dan, A'daki noktadan, A'daki süresi de B'deki noktadaki duyulma süresinden büyüktür. C, B, C, A, B olacak şekilde cevabımız C seçeneği. Yukarıda ortam yoğunlukları ve sıcaklıkları verilmiş. Sıcaklığın ses hızına etkisini araştıran bir öğrencinin 1, 2, 3, 4 ile gösterilen ortamlardan hangisinde gözlem yapması doğru olur demiş. 4 farklı ortamımız var arkadaşlar. Yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp olan 50 derece Celsius'te birinci ortam. Yoğunluğu 1,5 gram bölü santimetre küp olan 25 derece Celsius'la ikinci ortam. Yoğunluğu 2,5 gram bölü santimetre küp olan 50 Celsius'la üçüncü ortam. Yoğunluğu 1,5 gram bölü santimetre küp olan 40 Celsius'la dördüncü ortamımız var.
Eğer biz sıcaklığın ses hızına etkisini araştırıyorsak sıcaklık burada değiştirilecek olan bağımsız değişken olmalı. Sabit değişken yoğunluk olmalı, bağımlı değişken de sesin sürati olmalı. Yani yoğunlukların aynı olduğu, sıcaklıkların farklı olduğu 2 ve 4. düzenekleri kullanarak bu deneyimizi gözlemlememiz mümkün olur. Cevabımız D seçeneği. Fen ve teknoloji dersinde öğretmen öğrencilerinden sesin ortamlarda yayılma hızları ile ilgili yorum yapmalarını istediğinde öğrenciler aşağıdaki yorumları yapmış. Selma, sesin şiddeti arttıkça hızı da artar demiş. Sesin şiddeti enerjisini artırır, yayılma hızını artırabilir. Dursun bu. Sesin çelikte yayılma hızı sudakinden fazladır. Bunu zaten alıyoruz. Leyla, sıcaklık arttıkça sesin ortamda yayılma hızı artar. Dolayısıyla Sadık ve Leyla, ama Sadık ve Leyla diye bir seçenek olmadığı için demek ki sesin şiddeti arttıkça sesin enerjisi de artar. Yani üçünü de alacağız. Cevabımız D seçeneği. Şöyle biraz kaydıralım. Sesin yayılma hızının ortama bağlılığını inceleyen Kemal bulunduğu ortamı KLM maddeleri ile doldurmuş. Ses kaynağından yayılan sesleri önce K ortamında, sonra sırasıyla L ve M ortamından işitmiş. Buna göre bu ortamlar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? K ortamında önce ilettiği için K ortamı mümkünse katı, yani yoğunluğu büyük bir ortam, yani çelik olabilir. Sonrasında sırasıyla L ve M'de izlediğine göre L de sıvı bir ortam olabilir. M ondan sonra işittiği için M de gaz bir ortam olabilir. Çelik, su, hava şık seçeneğiyle şıkkıyla cevabımız Bolu seçeneği doğru olmuş oluyor. 10. sorumuz. Yukarıdaki soruya babanın vereceği en doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Baba, şimşeğin çaktığını görüyorum ancak neden sesini sonra duyuyorum demiş öğrenci ya da çocuk. Sonrasında buna en doğru cevap şu şekilde olur. Işık sesten daha hızlı yayılır. Işık hızı saniyede 300 bin kilometreyken ses hızı saniyede 340 metre yol almış olduğu içindir. Evet, yukarıdaki 11. soru, yukarıdaki malzemelerden aynı kalınlıktaki örneklerin sesi soğurma miktarını sıralamamızı istemiş. Sesin soğurulmasını biliyorduk. Gözenekli, mümkünse pürüzlü yüzeylerde ses soğuruluyordu. Evlerimizde süngerler, kumaşlar, koltuklar, perdeler, halı sesi soğurmaya yarıyordu. Boş odada sesimiz yankılanırken eşyalı odada yankılanmıyordu. Ya da sinema, tiyatro salonları gibi yerlerde duvarların kumaşla, kadifeyle kaplanması, yerlerin halı olması, duvarların strafor köpükle kaplanması, girintili çıkıntılı yüzeyler oluşturulması sesin soğurulmasını sağlıyordu.
Böylece bakıyoruz aynı kalınlıktaki malzemeler içerisinde soğurma miktarını büyükten küçüğe sıralayacak olursak boşluklu yapıda olan strafor köpük büyüktür. Tahtadan, tahta büyüktür demirden. Çünkü tahta ve demirin yoğunluklarına baktığımızda demirin yoğunluğu ikisi de katıdır ama daha büyüktür. Daha atomları birbirine yakındır ve sesi soğurmaz, tam tersi iletir demir. Tahta da iletir ama demire göre daha az iletir. Onun için 3 büyüktür 2'den, 2 büyüktür 1'den, yani cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. 12. sorumuz. Ali yukarıdaki eşyalar hariç diğer özellikleri aynı olan odalarda ellerini eşit şiddetle birbirine vurarak ses çıkarıyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri yanlıştır demiş. İki odada da sesin soğurulması gerçekleşmez. Birinci odada ses yankılanır, ikinci odada soğurulur. Gerçekleşmez dediği için yanlış, yani biri alıyoruz cepte, yanlışı soruyor bize. Sesin yansıması 2 numaralı odada daha fazladır. Tam tersi sesin yansıması 1 numaralı odada daha fazladır. İkinci bilgi de yanlış, bunu da alıyoruz. Bu odalara komşu olan odalardan ses eşit şiddette duyulur. Bu odalara komşu olan odalardan ses eşit şiddette duyulur. Bu da yanlış bir bilgi. Çünkü birinci odada daha boş olduğu için daha çok yansıyacak. İkinci odada daha çok eşya olduğu için soğurulacak ve enerjisi azalacak ve yandaki odalarda komşuların sesi eşit şiddette duyması mümkün değil. 1, 2, 3, 3'ü de yanlış. Cevap D.